Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve kış avı tahmin videomuza hoş geldiniz. Ben her zamanki gibi deneyimlerimi ve tahminlerimi sizlerle paylaşmaktan büyük keyif alan YouTuber balıkçı dostunuz. Bugün takvimler 3 Aralık 2025 Çarşamba gününü gösteriyor ve Türkiye sularında bizi nelerin beklediğini hep birlikte mercek altına alacağız. Söz veriyorum, bu videonun sonunda sadece bir tahmin dinlemiş olmayacak. Aynı zamanda balık avı şansınızı katlayacak pratik bilgilerle donanmış olacaksınız. Bu özel kış gününde su sıcaklıklarındaki bazı ilginç değişimler ve ayın konumuyla balıkların davranışları üzerinde önemli etkiler görebiliriz. Hazır olun, çünkü bugün size sürprizlerle dolu bir av sunabilir. Şimdi gelelim bu özel günde hangi balıkları nerede ve nasıl avlayabileceğimize dair altın değerindeki tavsiyelerime. Benim tecrübelerime göre 3 Aralık'ta özellikle 3 tür balık bizleri bekliyor olacak. Hamsi, lüfer ve istavrit. İlk olarak hamsi dostlarımızdan başlayalım. Karadeniz'de deniz suyu sıcaklığı mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. 17 ila 18 derece civarında. Bu durum hamsileri daha soğuk ve derin sulara itmiş olabilir. Bu yüzden özellikle Karadeniz sahillerinde ve Marmara'nın derin kısımlarında 25 ila 30 metrelik su kolonlarında yoğunlaşmış yem balıklarını aramanızı tavsiye ederim. Hamsi için en etkili yöntem elbette ince takım çapari. 7 veya 8 numara iğneli, 40-50 metrelik derinliklere inebilecek kurşunlu çaparilerle şansınızı deneyin. Akşam saatleri balıkların daha hareketli olduğu anlar olabilir. Bu yüzden gün batımına doğru avlanma baskınızı artırın. Sırada Boğaz'ın efendisi, dişli savaşçı lüfer var. Aralık ayı lüferin tam yağlı ve lezzetli olduğu dönemlerden biri. Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nda yüzey suları soğuk olsa da termoklin tabakasının altında, yani 25 ila 30 metre derinliklerde su sıcaklığı 14,3 derece civarında seyrediyor. Bu stabil ve nispeten sıcak su tabakası lüferin yem arayacağı bölgeler olabilir. Lüfer avında sırtı, özellikle gece saatlerinde veya sabahın erken saatlerinde ince uzun sahte yemlerle, rapalalarla veya canlı yem, zargana, istavrit ile yapılan sırtı avcılığı çok başarılı sonuçlar verebilir. Akıntı olan yerleri, özellikle yem balıklarının toplandığı burun ve fener çevrelerini hedefleyin. Ve tabii ki her balıkçının gönlünde ayrı bir yeri olan istavrit. İstavrit bu dönemde kıyılara daha yakın, liman içlerinde, iskele altlarında ve akıntının az olduğu yerlerde bolca bulunabilir. İstanbul'da hava sıcaklığı 10 ila 14 derece civarında, bu da istavritin sığ sularda rahatça yemlenmesini sağlar.
İstavrit için en basit ve etkili yöntem yine çapari, ancak bu kez daha küçük 6 veya 7 numara iğneli çapariler ve hafif kurşunlar tercih edin. Ayrıca çapari altına takacağınız tek bir küçük silikon yem veya bir parça teke ile de şansınızı artırabilirsiniz. Özellikle gün içinde suyun berraklığının arttığı anlarda daha dikkatli olun, balıklar daha ürkek olabilir. Şimdi de gelelim bu tahminlerin ardındaki bilimsel temellere ve balıkçılık üzerindeki etkilerine. Hava durumu yasına baktığımızda İstanbul ve Marmara bölgesi genelinde 3 Aralık'ta hava parçalı bulutlu olacak. Gündüz sıcaklıkları 14 dereceye kadar çıkarken gece 10 derece civarında seyredecek. Rüzgarın sakin ve basıncın nispeten stabil olması bekleniyor. Bu istikrarlı hava koşulları balıkların ani davranış değişiklikleri göstermesini engeller ve avcılık için genel olarak olumlu bir atmosfer yaratır. Ancak hava soğuk olduğunda balıkların metabolizması yavaşlar ve daha az yem tüketirler. Bu yüzden yemlerinizi daha yavaş ve doğal sunmaya özen gösterin. Su sıcaklığı içine gelince bu kış döneminde Karadeniz'deki 17 ila 18 derecelik yüksek su sıcaklıkları hamsi gibi soğuk su balıklarını normalden daha derinlere itiyor. Ancak Marmara'da 25-30 metre derinlikteki 14,3 derecelik termoklin tabakası avcı balıklar için ideal bir beslenme ve barınma alanı sunuyor. Bu avlanma derinliğinizi doğru ayarlamanın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Su sıcaklığındaki bu anormallikler bazı balık türlerinin mevsimsel göç ve beslenme döngülerini de etkileyebilir. Bu da bizi her zaman tetikte olmaya zorlar. Ay fazına baktığımızda 3 Aralık 2025 dolunay fazına çok yakın bir gün, hatta bazı takvimlere göre dolunayın kendisi. Balıkçılar arasında dolunayın özellikle gece avlarında balıkların daha aktif olduğu yönünde yaygın bir inanış vardır. Ayın parlaklığı yem balıklarını yüzeye çekebilir ve bu da lüfer gibi avcı balıkların peşlerinden gelmesine neden olabilir. Bu yüzden dolunay ışığının deniz yüzeyini aydınlattığı anlarda lüfer için sırtı veya yüzey yemleriyle şansınızı denemek mantıklı olabilir. Genel balık aktivitesi yanına gelirsek, Aralık ayı genel olarak kış balıkçılığının zirve yaptığı bir dönemdir. Özellikle hamsi ve lüfer gibi türler etlerinin yağlı ve lezzetli olduğu bu aylarda oldukça aktiftir. Ancak balıkların kışın metabolizmalarının yavaşlaması nedeniyle günün belirli saatlerinde, özellikle güneşin etkili olduğu öğle sonrası saatlerde daha aktif olabilirler. Ayrıca ani hava değişikliklerinden ziyade nispeten stabil koşullar balıkların beslenme alışkanlıklarını düzenli tutacaktır. Bütün bu verileri bir araya getirdiğimde 3 Aralık 2025 tarihinde Klev tahminimi orta ile iyi arasında AÇ olarak değerlendiriyorum. Özellikle doğru derinliği bulabilen ve avlanma saatlerini iyi ayarlayan dostlarımız için bugün bol ve keyifli avlar vaat ediyor. Hava koşullarının genel istikrarı, su sıcaklığındaki yerel farklılıklar ve dolunayın çekim gücü birleştiğinde tecrübeli balıkçılar için oldukça verimli bir gün olabilir. Evet dostlar, bir tahmin videomuzun daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgilerle 3 Aralık'taki avınız bereketli geçer. Lütfen unutmayın, doğaya saygılı olun ve sürdürülebilir balıkçılık için limitlere uyun. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hepinize rastgele, niye bir kuyruk, ne bir pul. Siz bu hafta sonu nereye gitmeyi planlıyorsunuz? Dünkü avlarınız nasıl geçti? Hangi balıklar size yüz verdi? Yorumlarda benimle ve diğer balıkçı dostlarımızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin ki yeni maceralarımızı kaçırmayın. Bol şans ve keyifli avlar dilerim.